Kanka ne şopu lan, anlamadım ki. Kim yapmış? Kime atacaktın lan? Ne alaka anlamadım yani. Kanka yok, sıkıntı yok da fotoğrafı kime atıyordun ya, ben onu anlamadım. Bir de yani şop yapmış falan demişsin de. Anlamadım yani, şu mevzuyu anlamadım. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ay. Kız tövbe yarabbim ya. Ben de lan diyorum tribe girdim, ne oluyor yani, hayırdır? <laughs> Allah'ım yarabbim diyorum, bu kız benim fotoğrafımı başka birine atıyor ama bana diyor ki yanlışlıkla attım diyor. <laughs> Manyak ya. Ben de sana kurban olurum kız. Ben de senin tipini yerim, hıncırım. <laughs> Tamam, mutlaka bekliyorum.
Kime atacaktım bu bir. İkincisi hiçbir şey anlamadım ama baştan sona anla şunu.